Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Gine domuzumun şu anda nasıl bir halde olduğunu göstereceğim. Gine domuzu evi çok dağıttı. Kendi evini. Muz kabukları koyduk. Şu anda karnı birazcık aşağı düşmüş bir halde. Şöyle yakından göstereyim. Hafif. Bakın düşüyor aşağı. Ve çok durgun. Ona her zaman mama veriyoruz. Ama mamaları genellikle muz kabuğu gibi, maydanoz gibi mamalar olduğu için kötü kokuları var. O yüzden kötü kokuları oluyor. Yani çok cıvık muz kabuğu gibi maddeler vermeyin. Mamaları bilerek kuru yapıldı. Gine domuzlarının. Kokmasınlar diye bilerek kuru yapıldı. İşte şu anda meraklı çok durgun. Aslında meraklı çok durgun ama biz bir şey vereceğiz sanıyor şu anda. O yüzden durgun değil. Çok aç. Ama ara sıra çok uyuyor. Ara sıra uyuyor. Hatta fazla uyuduğunu bile söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Şu anda gözü açık ama uyuyor da olabilir. Çünkü bu hayvanlar gözü açık uyur. Mamaları da göstereceğim. Mamaları göstereceğim. İşte maması bu. Kendimiz karıştırarak da yapabiliriz. Bir de yonca var. Şu yonca küspesini nasıl yapacağız diye sorarsanız içinde yonca küspeleri var. İçindeki yonca küspelerini yapmasanız da olur, yapsanız da olur. Zaten yonca yiyorlar. Şöyle bir maması var. Yakınlaştırarak göstereyim. Yine domuzumuz böyle. Uykulu bir hayvan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.